Naltılı'dan herkese merhaba. 9 Aralık 2024 Pazartesi Bursa At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. 2000 aboneye çok az kaldı. 1-2 gün içerisinde oluruz herhalde. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese abone olmaya davet ediyorum. Bildiğiniz gibi kendi bültenim üzerinden yarışları değerlendiriyorum. Bu bültene de ilginiz son derece fazla. Açıklama kısmına Bursa bültenini ekleyeceğim. Salı günü için hangi bülteni yayınlayalım, hangi bülteni yorumlayalım daha doğrusu onu da belirtirseniz sevinirim. Soru, görüş ve önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepsini okuyorum. Hepsine de dönüş sağlıyorum. Olumlu olumsuz hepsine dönüyorum yani. Bilenler bilir zaten. Bursa tahminleriyle başlayacağım ama öncelikle yeni aboneler için ve bilmeyenler için biraz bültenden bahsedeceğim. Çok kısa özet geçeceğim. Ardından da yarışlara başlayacağız. Burada at ismi, jokey ismi, burada jokey'in puanı var. Diğer bilgileri bildiğiniz kısımları bahsetmeyeceğim. Şu kısımlar daha çok bilinmeyen kısımlar tabii ki. Zorluk dediğimiz kısım koşuda koşmuş olduğu rakiplerin performansına ve gücüne göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı. Form o koşudaki formu ifade ediyor. Kiloya göre performans da bu performansı bu kiloyla ne kadar koşardı onun hesaplanmış hali. Derecede bu mesafeyi bu kiloyla ne kadar sürede koşardı. Pist ayrımsız şeklinde, yani çimde sentetikse sentetikteki 1200, çimse 1200 çimdeki derece gibi düşünebilirsiniz. Pist ayrımı yok çünkü bir atın ne kadar farklı pistte ne kadar eksik ya da ne kadar iyi koşabileceğini bilemeyiz. O sebeple orada böyle bir ayrım yapamıyoruz. Bu şekilde bir bültenim var. Bu arada özellikle 3 yaşlı Arap tayları ve 2 yaşlı İngiliz tayları için yeni bir çalışmaya başlayacağım. Aklımda bir proje var. Umarım denemelerini yapacağım vesaire. Hayata geçebilirsem çok faydalı olacağını düşündüğüm bir çalışmam var. Bunun için de beni motive etmek için böyle bir abone olmaya, beğene biraz yüklenirseniz çok sevinirim. Daha yeni şeyler ve çok daha güzel, etkili şeyler daha bulacağız. Bu tabii ki başlı başına çok etkili bir sistem ama daha da üzerine koyacağız inşallah. Desteklerinizle beraber kanal büyüdükçe yeni projeler yapacağım. Evet, birinci koşu Maiden 3 yaşlı dişi Arap tayları 1200 metre kum pistte start alıyorlar. Bana göre birinci altılı ganyan için en mantıklı tek burada bir numarada Aykalp olacak. İstanbul'da 30 performans ve 20 derece içerisinde tamamladı. Çok iyi bir orijine sahip Baba Özgünan. Akın Sözen'le start almıştı. Buraya kadar geldi. Bursa'da start alıyor. Bu safkan zaten ilk yarışında faullere maruz kaldığı için kaybetti. Bana göre kaybederi olmadığı bir yarış kaybetti. Bizim hakemlerimiz yarışı değiştirmek yerine jokeye ceza vermekle yetindiler ama hani her türlü kazanacağı yarışı yani kaybettirdiler resmen. Müthiş hakemlerimizin müthiş kararları sağ olsun. Burada benzerinin olmayacağını umuyorum ve Aykalp'in koşu kazanmasını bekliyorum.
Ben bu at tek geçmek istemiyorum. Başka tekim var diyenler için de ya da diğer ikili bahisler vesaire için sırasıyla 6 numarada Özer Naz'ı değerlendirebilirsiniz. Performansları ve derecesi fena değil. Ve 3 numarada Eda Alıyar bir önceki koşusu fena değildi. Onları da sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz ama ben 1 numaralı Aykalp'in birinci altılı için en mantıklı tek olduğunu düşünüyorum. İkinci koşu şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte start alacaklar. 5 safkan şanslı gözüküyor. Bana göre sıralama dahilinde sizler küçültebilirsiniz. 1 numaralı Akyel abi sürekli bir performans gösteriyor. 40'ın üzerinde 60'lara kadar uzanıyor. Üzerinde iyi bir binici var. Mustafa Çiçek son koşularında da iyi binicilerle start aldı. Derecelerine baktığımızda 37, 38 civarı performansla derecelere sahip. Bir numaralı Akyel abi biraz daha formunu yükseltebilirse koşuyu kazanabilir. İlk şans onun. 5 numaralı Henna Girl. Son iki yarışı 60 üzeri performansları var. Son koşusunda da 1.38 içerisinde bir derecesi var. Islak pistte 37 yapmış. Daha önceki çim yarışlarında 32'lere kadar indirmiş. Bursa'da, İstanbul'da 33'ü var. O da gayet istikrarlı performans bakımından son koşusundaki formu ve biraz arttırabilirse daha da iyi olabilir. Çetin Ok'ta zaten bayağı bir bindi. O yüzden de şanslı olacağını düşünüyorum. 5 numaralı Henna Girl ikinci sırada. 3 numaralı Serdar Efe Muhammed Mir Bilgin'le koşuyor. Yani son yarışların neredeyse tamamında o bindi diyebiliriz. Son koşusunda 50 performans yeterli gibi. 30-38'ye yakın bir derecesi var nemli pistte. Daha öncelerinde normal pistte 37 ve 38 var. Yani normal pistte de gayet iyi koşuyor. Şurada 79 performansı var. Yani son derece yüksek performansları var Serdar Efe'nin. O yüzden 3. sıradan Serdar Efe şanslı. 2 numaralı Garipler Bey'i. Son iki yarışı beklentinin çok altı ama bir Kaysbert ve daha önceki performansları çok yüksek. Aradan önceki performansları 37 gibi dereceler var. İdmanda da fena gözükmüyordu. Bugün daha iyi bir jokey biniyor. Yani Kaysbertlerin ustası Tolga Yıldız biniyor. İki tane de şurada koşu gördü. Etkili olabilir. Sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. Son olarak da 6 numaralı Can Şadi yazarak bu koşuyu rahat izleyebiliriz diyorum. Çünkü şurada bir tane 59 var. Fena bir performans değil kum pist için. Son koşuda 41 yeterli. Aradan sonra bir koşu gördü. Bu kum yarışta fena koşmadı ve 38'e kadar indi. Özellikle de şu çim pistteki İstanbul'da 1.32'nin altına inen derecesi ve üzerinde de Ali Yıldız'ı gördüğüm için bir sürpriz şansı olabilir diye düşündüm. 1, 5, 3, 2, 6 sıralamasını bu koşuda önereceğim. Üçüncü koşu kısa vade 6, 2 yaşlı İngiliz tayları 1400 metre kum pistte start alacaklar. Küçük oynayanlar için ya da Aykalp'i tek geçmek istemeyenler için 5 numaralı Reflected Glory tek olarak yazılabilir. İki performansı çok çok iyiydi. Derecesi 29'lar içerisinde ama bence elinde sermaye vardı ve güzel kazandı. Bu safkanla ilgili tek soru işaretim idmandaki ekürüsüne çok açık ara geçildi. Yani ekürüsü onu bayağı bir ayırdı.
Biraz morali bozulmuş olabilir. Yani iki tane A aldı. Nevzat Avcı ile start alıyor. Performansları gayet iyi. Ben ilk şansın onun olduğunu düşünüyorum ve alternatif bir tek aday olacağını düşünüyorum. Rakipleri 4 numaralı Ispanos. Son iki yarışı birisi 73, biri 57. Zor gruplarda koşuyor zaten. Derece olarak o da 29'u yapabilmiş bir isim. Son sentetik yarışında 24 bence sentetik için çok çok iyi bir derece. 1400'de ve üzerinde Akın Sözen var. Gayet iyi bir biniciyle start alıyor. Ve 3 numarada Bruce Shot yazarak bu koşuyu geçebiliriz diye düşünüyorum. Onun da son koşusu 28 içerisinde. 50 üzeri performansları var. Şurada 76 var. Yani 28'i sürekli yapabilen bir isim. Son koşusunda da gerçekten güzel bir performans. Işman Çizik idaresinde onu da yazabiliriz diye düşünüyorum. 5 çizgi 4-3 şeklinde bu koşuyu geçeceğim. Dördüncü koşu 16 handikap 3 yukarı İngilizler dişi 2000 metre kum pistteki bir koşu. 5 safkan şanslı gözüküyor. Sıralama dahilinde küçültebilirsiniz. İlk şans 6 numaralı Mi Princesa Şükran. Ankara'da bu grubun en iyi performansını yaptı. Yani 71 üzeri performans, A form. Derece olarak tabii Ankara pisti olduğu için bir tık yavaş bir pist. O yüzden de 2.13'lerde ama o koşuda da bayağı açık ara bir birincilik elde etmişti. Yani uzun mesafede ki performansları ciddi şekilde farklı. Yani tam bir uzun mesafe atayım ben diye bağırıyor. Mustafa Çiçek'le start alıyor. Gayet de iyi bir biniciyle koşacak. Performansları ve formuyla ilk şansı bence uzun mesafeyi sevmesi de onun ilk şansı olmaya hak ediyor diye düşünüyorum. Ters pistte koşacak olması tabii bir farklılık yaratabilir. Şurada bir tane Bursa'da koşmuştu. Fena da koşmamış. Bakalım nasıl koşacağını göreceğiz. İlk ciddi rakip 3 numaralı Wings of Time. Son koşusu 69-87 gibi çok iyi bir performansı var. Derece olarak da mükemmel, yani 2.10 içerisinde mükemmel. Yani bu grubun en iyi derecesi onda diyebilirim. Hatta en iyi dereceleri onda. Şurada bir tane 09 var. O ıslak tabi. Ama Mahmut Bay'la da sürekli koşuyor. Sadece birinde başka biri binmiş. Geri kalan hepsi Mahmut Bağ. Son koşusunda da A formunu almış durumda. Çok formda ve etkili koşmasını bekliyorum. 1400'den geliyor evet ama uzunda da iyi performansları var yani. Şurada 64'ü yapmıştı. Ben 3 numaralı Wings of Time'ın etkili bir rakip olacağını düşünüyorum. 1 numaralı Snow Show. Çok kaliteli bir isim. Yani grubun en kaliteli ismi diyebilirim. Sadece kum pisti olacak olması. Son dönemde bir kum yarışı yok. Üzerinde de Enes Bozdağ son dönemde binmemiş. Ancak kalitesiyle Baba da Runaway and Hide yani. O yüzden ben kumu yapacağını düşünüyorum. Son koşularındaki çim dereceleri 2.03 içerisinde bence gayet yeterli. O yüzden 1 numaralı Snow Show sıralama dahilinde ekleyebiliriz. Daha sonra 7 numaralı Dawn of the Night. Son iki yarışı Normal ortalama performanslar. Üzerinde Nevzat Avcı var. Bu pistlerin en iyi jokeylerinden birisi. Derece olarak bence iyi, fena değil ve son koşuda 58 alması bir şüphe yarattı. Bir de şurada bir tane 2.08.95 var. Kocaeli'de olsa da 2.09'un bile altı neredeyse. 64 performans A form. Yani bu at bir çıkış yakalarsa Nevzat Avcı da bindiği için bir sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Son olarak da 5 numaralı Kanindo. O da 10 içerisinde. 1600 evet İzmir. Ama 2.10 içerisinde. Son 4 yarışta da performans var. Şurada bir tane 77 var uzun mesafe kumda. O yüzden İbrahim Sefa Söğüt de kendisi binmişti. İyi de bir binici bana göre. Sıralama dahilinde ekleyebiliriz. İdmanı da fena değildi. 6, 3, 1, 7, 5 bu koşudaki değerlendirmem. 5. koşu 16 handikap 4 yukarı Arap atları birincilik mücadelesi verecek. Ben 3 isim arasında geçmesini bekliyorum. 3 numaralı Alaçatı Ağası son koşusunda 85 performansa gerçekten grup için üst düzey bir performans. Hem de Halit Gökçe ile hiç beğenmedim bir binici. Yani kardeşimiz bir yerden duyar mı bilmiyorum yani üzülür mü ama gerçekten kötü biniyor yani. Onun yanına yani şimdi Muhammed Nil Bilgin biniyor. 85 performans var. Derece 2.32. Derecesi biraz daha iyi olsaydı tek olabileceğini düşünecektim ama aşağıda bir safkan var. Derecesi çok iyi çıktı. O yüzden de yanına rakip önereceğim tabii ki. Son koşusu mükemmel. A form 85. Şimdi Muhammed Nil Bilgin Alaçatı Ağası ilk şansı bu performansıyla hak ediyor. İlk ciddi rakibi 6 numaralı Vezir Köprü. Evet 56-53 biraz performans olarak rakibine göre düşük gibi gözükse de A ve B formlarına geliyor. Bu derecesini yükseltebileceğini, performansını yükseltebileceğini gösteriyor. 2.30'un altında derecesi var. Gerçekten mükemmel bir derece. Son 4 yarışta da Mertcan Çelik'le start almış. Yine Mertcan Çelik biniyor. 6 numaralı Vezir Köprü çok ciddi rakibi olacaktır. Son olarak da 9 numaralı Uluberk yazarak rahat bir koşu izleyebiliriz. Biraz geri planda da çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Ama kilodan dolayı performansı çok artmış durumda. 87'ye çıkacak. Derecesi de Alaçatı ağasıyla aynı hemen hemen. Şurada da ıslak pistte 31. Fena değil ama özellikle son performansı bu kilodan dolayı gerçekten iyi çıktı. O yüzden sürpriz yapabilir. Sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. 3, 6, 9 bu koşudaki değerlendirme. 6. koşuda kısa vade 7, 3 yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşacaklar. 6 safkan önereceğim. Yine sıralama dahilinde sizler küçültebilirsiniz. İlk şansı 4 numaralı Run for Happiness'a veriyorum. Son koşusunda 84 performans ve A formuyla bu koşuya geliyor. Ali Yıldız daha önce binmişti. Biraz aşina, iyi de bir binici. Son koşusunda derece olarak normal pist 2.01.33 mükemmel. Çim için de baktığımda Bursa 55 gayet yeterli bir derece bana göre. İlk şansı 4 numaralı Run for Happiness'a vereceğim. İlk ciddi rakip 8 numaralı Siempre. Son koşusunda bayağı bir toparlandı yani son iki yarışında. Derece 2.04, 2.03, 2.02'leri de yapmış durumda. Daha öncesinde de bu dereceleri ve performansları yapıyordu. Bir çıkış aşamasında 61'den 80'e çıktı. Yani 89'lara çıkarsa şaşırmam.
Bu at zaten çok kaliteli bir safkan. Çok beğendiğim bir safkan. O yüzden yine etkili olabilecektir diye düşünüyorum. Mertcan Çelik'le koşuyor yine. Daha önce 4 kez de binmişti. Performans, form ve derece her şey var. Siempre etkili bir isim. 9 numaralı Grand Mission. O da son koşusunda 77 ve A form yaptı. 2.01 içerisinde derece. Derece olarak yani favori rakiplerinin yakınında. Şuralarda 80 üstü performansları var. Yine 2.01'i görmüş bir isim. Yani derece ve performans form bakımından oldukça şanslı yani rakiplerinden fazla ayrılmıyor 9 numaralı Grand Mission. Üzerinde de Mustafa Çiçek var. Son koşuda beraberlerdi. <clears throat> Yine etkili olabilir. <clears throat> 2 numaralı Avalanche çok istikrarlı bir safkan. Çok yüksek performanslar yapıyor. O yüzden şanslı olduğunu düşünüyorum. Nemli 2-0-0. Yani nemli olmasa çok daha iyi olurdu. Derece olarak mükemmel gözüküyor ama işte nemli olması bir soru işareti ama performans olarak da yani 92'ler 91'ler havada uçuşuyor. Işman Çizik'le son kursta beraberdi. Yine Işman Çizik biniyor. 2 numaralı Avalanche fazla ihmale gelmeyecek bir isim. 5 numaralı Zisino, o da son iki performansı biraz düşük gibi kalsa da şuralarda 85 ve 89 gibi çok yüksek performansları var. 2.01'lerde bir derecesi var. Yine uzun da 2.02'lerde bir derecesi var. Yani tehlikeli bir isim olacak Onur Yıldız idaresinde. Son olarak da 7 numaralı Max Bueno. Nevzat Avcı ile koşuyor. Bayağı bir aşina. 2.02'lerde dereceleri var. Son koşusu 2.02. Performans sürekli gösteriyor. Yani neredeyse kötü koştuğu yarış yok. 7 numaralı Max Bueno da son olarak bu koşuda önereceğim isim. 4, 8, 9, 2, 5, 7. Zor bir koşu. Birbirine yakın isimler start alıyor. Çoğu da formda, tehlikeli bir yarış. Günün 7. koşusu 15 handikap 3 yaşlı İngilizler 1800 kum pistte koşacaklar. Zor programda bana göre uygun rakipler arasında koşan 3 numaralı Final Step banko tercih olarak değerlendirmeli diye düşünüyorum. Son koşusu 48 ve A formu. Derece olarak rakiplerinin bayağı bir önünde. Evet, performans olarak kendisinden daha iyiler var ama şu formda ve şu derecede bir başka safkan yok. Mertcan Çelik'le koşuyor. Son 3 yarışın ikisinde o vardı. Uygun rakipler olduğunu düşünüyorum Final Step için. Bu mesafede çok fazla sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Yani Grey Storm sonuçta Gazi bile kazandı 2400'de. Her mesafeden at veriyor. Etkili koşacağını düşünüyorum. 1.54.81 yani bakıyorum şöyle 57 var. Çift 0 var. Yani yok, bu 54 yapabilen çok az. Belki Azar Şah ama son koşusunda o da düşüklük yaşadı. Hani derece bakımından yaklaşan neredeyse yok. Form olarak da son koşusu A yapan bir isim yok. Mertcan Çelik de koşuyor. Ben en mantıklı tek olarak 3 numaralı Final Step diyorum. 8. koşu Maiden 3 yaşlı Arap dişi tayları 1200 metre kum pistte koşacak. 3 isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk iki atı birbirinden fazla ayıramıyorum. Bunlar 6 numaralı Sertabul. Son iki yarışı yeterli yani ikisi de 20 içerisinde. Sentetik için 20 gayet iyi. Üzerinde de Muhammed Mir Bilgin var.
Sertavul iyi de bir pedigreye sahip. Rakibi 4 numaralı Kovan hem idmanı çok iyi hem performansı 32. Derece olarak bir tık geride kalması ve binincisinden dolayı onu Sertavul'dan geri söyledim ama hemen hemen kafa kafayalar yani. Birbirlerinden ayırmıyorum bu iki safkanı. Daha sonra da rahat koşu izlemek için 7 numaralı Son Turbo diyeceğim. Ali Yıldız dersin start alıyor. Şurada 34 ve 31 performansları var. Kum için 24. Kuma daha aşina olması bir şansı olabileceğini düşündüm açıkçası. O yüzden de 6-4 çizgi 7 şeklinde bu koşuyu geçeceğim. 9. koşu 15 handikap 3 yaşlı Arap tayları 1400 metre kum pistte koşacaklar. Günün en zor koşusu. Yani çok kalabalık bir yarış. Ama bir safkanı bir adım önde tutuyorum. Çok çılgın kurgular yapıyorsanız. Bir önceki koşusunda da direkt favorimdi ve sürpriz bir isimdi. Kazanamadı. Yani Ali Can İnci'nin büyük hataları. 5 kere 4 kere kapanmıştır belki. Koşuyu kaybetti. Ama 36 içerisinde dereceler var. 52 performans ve A form ki bunu çok yani kapanmasına rağmen bunları yaptı. Çok dış kulvardan start alması tek dezavantajı ama ben ilk şansı 13 numara Damla Suyuna vereceğim. Çok formda. Daha sonrasındaki atları sıralama vermeden direkt bahsederek geçeceğim. Çünkü kalabalık tuttuğum bir koşu. 2 numarada Ateş Bahar. Son 4 yarışının 3'ü çok çok iyi. A formu ve 50 üzeri performansları var. Mir Bilgin'le start alıyor. Zaten sürekli biniyordu. Daha sonrasında başka iyi jokeyler de bindi. Tekrar o biniyor. Derece olarak da 37 ve 38 yaptı. Şurada da 38. Yani performans, form ve derece olarak gayet yeterli. 3 numaralı Uçan Balon. Son koşusu beklentinin altı ama ondan önceki yarışlarında İstanbul'da 33 içerisinde çim derecesi var. Kumda o da 38'i yapmış durumda. Ekürisi de var bu safkanın. 7 numaralı Biba A. Bence ikisi de gayet şanslı. Pardon, Madeira ile ekürüdü. Yani yanlış söyledim. Burada 3 numaralı Uçan Balon'la 6 numaralı Madeira ekürü ki o da gayet iyi. 37 içerisinde. O yüzden Madeira'dan bahsetmeyeceğim ama Nevzat Avcı ile start. O da gayet şanslı. Ekürüleri tek değerlendirebilirsiniz. İsterseniz ikincisine yazıp gelirse yani çift misli yapabilirsiniz. Orası sizin tercihiniz olsun. 4 numarada Tom Risk Kız. Akın Sözen'le start alıyor. Son sentetik yarışı 33 içerisinde. Kumda nemli de 37 ama son iki performans 50 üzeri. Üzerinde de Akın Sözen var. Yani son birincilerinden daha iyi bir biniciye start alıyor. Şanslı olur. 6 numaralı Madeira'dan zaten bahsetmiştik. 7 numaralı Biba A. Son koşusu beklentinin çok çok altı. Neden böyle koştuğunu anlamadım. Ama bir şans daha vermek lazım. Çünkü şurada 57 performans, nemli de olsa bir 36 derecesi var. Eren Kadirler bir kez binmişti. Şanslı olabilir. Soru işareti bir isim. 8 numaralı Bedel 2. Son iki yarışı 45 üzeri. 2 tane A ve 38 derecelerle geliyor. Fazla ihmal etmemek lazım. Gelebilir yani Onur Atmaca da kendisini tanıyor.
9 numaralı Hızlı Çocuk son 3 yarışında 2 tane 50'si var. Derece olarak o da 38'leri görmüş. Son 4 yarışın 3'ü A formunda. Tek dezavantajı binicisi olacaktır. 10 numaralı Özbucak son koşuda 50 ve A formunda. Derece olarak o da 38'lerde. Yani çok 38 derece içerisinde koşan 50 civarında performanslar yapan isimler var. O yüzden de kalabalık tutmak mantıklı olacaktır. Son iki yarışında Mertcan Çelik'le koşmuştu. Onu da belirteyim. Sonra zaten 13 numaralı Damla Suyu'ndan bahsetmiştim. 13 yarım adım önde, 2, 3, 4, 6 ekür ile beraber yani 7, 8, 9, 10 şeklinde. İsterseniz ekürlerden birini çıkarıp yani maliyetinizi düşürebilirsiniz ya da ikisini yazıp misli gitmesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde Bursa'yı tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğendiyseniz de emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. 2000 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni içerikler gelecek. Çok efektif verilerle geleceğim. Gerçekten çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bununla ilgili tabii biraz çalışmam ve test etmem gerekiyor başarısını. O yüzden biraz sabır ama o arada bir destek de bekliyorum. Herkese iyi haftalar. Hoşça kalın. Bol şanslar.